Medd-i munfasıl, harfi metten sonra sebebi metten hemze gelir. İkisi ayrı kelimelerde bulunursa medd-i munfasıl olur. Diğer bir ifadeyle harfi met olacak, sebebi metten hemze gelecek. İkisi ayrı ayrı kelimelerde bulunacak ki medd-i munfasıl olsun. Medd-i munfasılın meddinin hükmü caizdir. Muhtelefun fih diyoruz. Yani kıraat imamlarımız bu medd-i munfasılın hem meddinde hem de bu meddin kaç elif miktarı çekileceği hususunda ihtilaf etmişlerdir. Bizim kıraatimiz kıraat-ı Asım ve rivayet Hafs'a göre hadr usulünde bir elif, tedvire göre üç elif, tahkik tarikine göre de dört elif miktarı met edilir diye görüş bildirilmiştir. Ya eyyühe kelimesinde harfi metten ya'yı çeken elif, sebebi metten hemze, ikisi başka başka kelimelerde geldiği için meddi munfasıl olmuştur şeklinde izah edebiliriz.